Dünyanın en hızlı büyüyen ekonomilerinden biri durma noktasına geldi. Başkent Yeni Delhi'de trafik ışıkları bile çalışmadı. Hindistan, tarihinin en büyük elektrik kesintisiyle başa çıkmaya çalışırken trafiği idare etme görevi polislere düştü. Kesinti nedeniyle kentin metrosu dururken çoğu kişinin oturup elektriğin gelmesini beklemekten başka çaresi yoktu. Elektrik kesintisinin büyüklüğü inanılmaz boyutlardaydı. Ülkedeki yirmi sekiz eyaletten yirmisinde elektrik kesildi ve altı yüz yirmi milyon kişi etkilendi. Yetkililer, ulusal sistemden kendilerine ayrılandan daha fazla elektrik alan eyaletleri suçladı. Bu büyük kesinti Hindistan'ın karşı karşıya bulunduğu daha büyük bir sorunu gözler önüne serdi. Hindistan, büyüyen nüfusunun ihtiyaçlarını giderecek düzeyde enerjiye sahip değil. Çoğu kişi de bu enerji krizinin ekonominin büyümesinin önünde büyük bir engel olduğunu söylüyor. Kesintiden etkilenen yerlerin tümüne yeniden elektrik verilmeye başlandı. Ancak kesintinin sanayi üretiminde yol açtığı kayıp henüz hesaplanamadı. Hindistan ekonomisi yavaşlıyor ve bu kesintiler sürerse sadece halkın günlük yaşamını değil, dünyanın en kalabalık ülkelerinden birinin bir ekonomik deve dönüşme umutlarına da büyük darbe vuracak.